Detay görüntüde çık bari gel. Şurada dur şöyle.
Ya bunlar var ya abi. Biraz azalma, biraz artış, gün gün değişiyor. E çok şükür şu an işlerimiz iyi ama depremin etkileri bayağı bir var. Etkiliyor bizi. Fiyatlarımızı biz genelde sabit tutuyoruz. Yani halka hitap ediyor. Değişmedi tabii ki. Değiştirmedik. Depremden dolayı herhangi bir işlem yapmadık. Yapmayı da düşünmüyoruz. Şu an fiyatlarımız uygun. Üniversitenin çoğu bölüm uzaktan eğitime geçti. Bu da bizi çok etkiledi. Öğrencilerin olmaması, kapalı olması çok etkiledi. Öğrencilerin bize çok katkısı vardı. Neden? Bizim öğrenciye olan bir ikramımız var. Öğrenciye olan bir dürüm tarifemiz var. Tamamen onlara özel yaptık biz bunu. Onlardan dolayı biz de etkilendik. Dükkanımızda ürünlerde yüzde yüz kuzu etidir. Kuzu eti harici kesinlikle yoktur. Zırh kıyma, salaş, kuşbaşı, ciğer, kavurma, ciğer kavurma, yani pirzola çeşitlerimiz var. Kebap çeşitleri var. yüzde yüz kuzu eti. En çok tercih edilen bizim kendimize özel muhteşem üçlümüz dediğimiz zırh kıyma, kuşbaşı, salaş. İsminin de geldiği gibi salaşımız meşhurdur. Kaburgadan yapılır, yumuşaktır, güzeldir. Genelde tercih edilen salaştır.